Merak etme Azra, her şey yoluna girecek.
Ahmet bana bugün üç defa evlilik teklif etmeye çalıştı biliyor musun?
Üç defa.
İlk ikisini prova olarak mı yaptınız ablacığım? Ayşe'cim sen kahve mi alsan acaba annemlere falan? Herkes yorgun. İyi, peki tamam. Acaba Allah bana böyle bir işaret mi göndermeye çalışıyor?
Nasıl bir işaret?
Yani Ahmet bana farklı farklı yerlerde diz çöktü. Üç defa evlilik teklif etmeyi denedi. Ama hep son dakika bir aksilik oldu. Bir şekilde o sorusunu tamamlayamadı, ben cevap veremedim.
Yani bu biraz tuhaf olmuş gerçekten.
Acaba diyorum, Allah bana yapma Azra mı diyor. Ahmet'i seçme, evet deme ona mı diyor. Sence Ahmet benim için yanlış bir seçim mi?
Evet. Çünkü senin için doğru seçim benim. Ben seni çok seviyorum Azra. Her şeyden çok. Hayatın kendisinden bile çok seviyorum.
Ki o zaman neden vazgeçtin benden Zola? Niye istemedin beni?
Çünkü Ahmet'in öz kardeşim olduğunu öğrendiğim zaman bir karar vermem gerekiyordu. Bir seçim yapmak zorundaydım.
Yaptığım bu seçimin kalbimi paramparça edeceğini, yangınlar içinde bırakacağını bilerek kardeşimin, öz kardeşimin mutluluğunu seçtim. Ama olmuyor. Sen benim hayatımda olmadığın sürece <laughs> bir saniye bile ben nefes alamıyorum.
Ben de onu düşünüyordum. Acaba ben seni değil, Ahmet'i seçerek hata mı yaptım?
Hata yaptım. Ahmet seni üzdü. Ahmet seni kırdı.
Evet. Üzdü.
Ben, ben seni hiçbir zaman üzmedim. Üzemem ki. Ben seni ilk gördüğümde, sana ilk merhaba dediğimde ben sana aşık oldum Azra. Ben o an seni çok sevdim. Herkesten, her şeyden. Kilometrelerce uzaktan buraya geldim sanki o aradığım aşkı bulmak için. Onun burada olduğunu bilerek geldim sanki. Seni bulmak için geldim. Sana aşık olmak için.
O zaman Ahmet'in teklif edememesi <laughs> hayırlı olmuş.
Evet, çok hayırlı olmuş.
Sana da şekersiz aldım Zola.
Ha, te- sağ ol, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.